Dostlarım bilmiyorum ne oluyor. Yani birazcık altıncı ismi kuvveti demek ki. Geçtiğimiz günlerde bu ekran kartlarını almayın diye bir içerik çekmiştim. dört gigabaytlık ekran kartlarından bahsetmiştim ve günümüzde artık dört gigabaytlık ekran kartları hani grafikler, yüksek grafikler, düşük grafikler, orta grafikler, hatta ve hatta low grafiklerde dahi dört gigabayt güncel birçok oyunda yetmediğini ve dört gigabaytla aynı G P U'daki sekiz gigabayt arasında nasıl bir performans farkı oluşturduğunu sizlere göstermiştim. Ve o içerikte dört gigabaytlık ekran kartlarından artık uzak durun demiştim. Ama her zaman da şunu söylüyorum ben sizlere. Bir ürünün fiyatı çok iyiyse, mesela orijinal fiyatı almaya değer değildir ama adam öyle bir kampanya yapar ki o ekran kartını alır kullanırsınız. Bunlardan bahsetmiyorum. Ama normal piyasa fiyatına sahip bir dört gigabaytlık ekran kartını almayın diye ben videoda anlatmıştım ve neden almamanız gerektiğini de sizlere ben adım adım testlerle göstermiştim. Evren bizi mi dinliyor yoksa başkaları mı bizi dinliyor bilmiyorum ama A yüz bir'de on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyatıyla yeni bir oyuncu sistemi ortaya çıkmış ve dokuz Mayıs'ta bu oyuncu sistemini sizlere satmaya çalışacaklar. Satabilirler. Onlar ticaret yapıyor. Bu kadar bilginin, rehberin bulunduğu bir yerde doğru bir sistemi, doğru bir ekran kartını, doğru bir işlemciyi almamak, alamamak bence sizin hatanız. Çünkü önünüzde bir sürü kaynak varken aslında onun ne sattığının pek bir önemi yok. Bu sistemin fiyatı yirmi bin lira. Bakın on beş bin liraya, on dört bin liraya, on altı bin liraya R X altı bin altı yüz ekran kartlı ciddi bir oyun performansı veren sistem alabiliyorsunuz. Hazır sistemlerden bahsediyorum. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş bin lira seviyesinde R T X dört bin altmışlı ekran kartına sahip ciddi bir oyun performansı sağlayabilen hazır sistemler de alabiliyorsunuz. Ve burada A yüz birin kampanya adı altında satmış olduğu sisteme baktığımız zaman arkadaşlar dokuz Mayıs'ta bu sistem yirmi bin liraya satılacak. Abi bak <laughs> işlem tarafında Intel i üç on iki bin yüz F işlemci kullanmışlar. Hadi neyse ya diyorsun. Neyse ya diyorsun, geçiyorsun. Anakart tarafında Asus H altı yüz on M anakart kullanmışlar. Okey, okey, okey diyorsun. on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz'lik bellek kullanmışlar. Standart dual channel mı bunu bilmiyoruz. Dual channel değilse tek modül on altı gigabayt ise oyun performansı dual channel'lara oranla bir tık daha düşük oluyor. yedi yüz wattlık seksen plus bronz sertifikalı bir kendi markalarından Tool Vortex adında bir kasa kullanmışlar. Zaten iş nerede patlıyor biliyor musun? Bu sistemin yanında on bin D P I'lik bir oyuncu faresini sistemle birlikte veriyorlar arkadaşlar. Peki burada oyun performansını belirleyen şey ne arkadaşlar? Bakın o kadar korkunç, o kadar kötü, o kadar günümüz şartlarında olmayan, yok olan bir ekran kartı ki arkadaşlar. Asus R O G Strix mükemmel bir seri. Ama G P U'yu biraz sonra söyleyeceğim. Buradaki Asus R O G Strix olayı tamamıyla göz boyamak için. Çünkü kullanılan ekran kartı R X beş yüz altmış dört gigabaytlık ekran kartı. Olay burada dört gigabayt de değil. İsterseniz burada R X beş yüz altmışı yirmi gigabayt yapsınlar. Buradaki ekran kartı günümüz şartlarında o kadar kötü, o kadar kötü, o kadar kötü bir ekran kartı ki bu sistemi kampanyalı bırakın yirmi bin liraya vermeyi, on bin liraya verselerdi düşünürdüm. Ulan kimin aklına geldi R X beş yüz altmış dört gigabayt ekran kartını yirmi bin liralık bir sistemde kullanmak? Hadi hepsini geçtim.
Ya bari, hadi bari G T X bin altı yüz altmış süper ekran kartı kullansaydınız. Sonuç olarak arkadaşlar bunu çekmek zorundaydım. Ya çünkü abi bir kişi bile bu sistemi bilmeden alırsa üzülürdüm. Ha şu an öğrendin. İstersen git on tane al, beni ilgilendirmiyor. Ama bu sistemden oyun performansı olarak kat be kat, yüzde altmış, yüzde elli demiyorum, kat be kat daha yüksek oyun performansı sağlayabilen sistemler zaten hazır bir şekilde kampanya olarak piyasadan bulabiliyorsunuz. Yorumlarda konuşalım. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.